Aşksız ve paramparçaydı dünya. Bir inancın yüceliğinde sevdim seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın büyük ustaları. Aşk ile sevebilmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga, sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bin kez kırdılar körpe dallarımızı, bin kez budadılar. İşte yine sevinçteyiz, yine çiçekte. Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümlediler. İşte yine doğumlardayız, yine sevinçte. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştu ayaklarımız. Ellerimiz taşın toprağın elleri. Yağmurlara susamış sabahlarda çoğalırdık. Sabahlarda dikilirdik burçlarımıza. Türküler söylerdik. Aynı sesten, aynı yürekten, aynı telden. Dağlara biz vermiştik morluğunu. Henüz böyle yağmalanmamışken gençliğimiz. Ne gün batımı ölümlerin üzüncüne, ne tan atışı doğumların sevincine. Ey bir elinde ebeler koşturan doğa, bir elinde mezarcılar yaratan, bu seslenişimiz yalnızca sana. Ölmesine ölüyoruz ya, sevmesine seviyoruz ya seni. Bitmedi. Sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Saltanatlar, saraylar çöker, bu kan susar, bu zulüm biter. Leylaklar da güler, menekşeler de açılır üstümüzde. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için dövüşenler. Şiirler yeniden yazılacak kıvamda, duygular yeniden doğacak. Yürek imgelerin ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler, henüz elveda demediler. Bitmedi, sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.